Ya işte ne yapalım abi ya, böyle olmaz.
Senin biraz canın sıkkın gibi, hayırdır?
Ya ben bu bölümü yapamıyorum ya. Dersleri bir türlü geçemiyorum.
Hangi dersi geçemiyorum?
Dini tasavvuf, Türk Edebiyatı. Yunus, aynen.
Dini.
Yunus Emre ödevi verdiler.
Vallahi ama.
Sunum yapacakmışım. Yapamadım.
Ee, ne var ki anlamayacak, edebiyat o kadar zor bir şey mi ki?
Anlayamıyorum ki. Eski Türkçe şiirler.
He, eski Türkçe.
Çok zor ya. Çok ayrıntı. Yunus Emre'nin hayatı, şiirleri.
Hı.
Yok, olmuyor bir türlü.
Allah Allah, o kadar zor mu ya? Ya sen zekisin halbuki, aslında yapabilirsin, öyle değil mi?
O kadar zor. Alın bakın kitaplara bak. Alın.
Oğlum, bu ne lan böyle?
Abi bu ne Allah aşkına ya?
<laughs> Şuna baksana abi kalınlığına. <laughs> Hmm.
Dediğimi anlıyor musunuz?
Yani bunun hepsini okuyor musunuz?
Okuyoruz.
Yok artık. Oha.
Tahlil yapıyoruz sonra.
Ulan deli gibi, tuğla gibi lan bu.
Aa burada da var.
Al.
<laughs> Bir kilo gelir herhalde ağırlığı.
Daha fazladır belki.
Ee, bir şiir okuyalım o zaman.
Olur.
Ha? E, sayfa söyleyin.
Oku bakalım.
yüz yirmi beş. En sevdiğim sayıdır.
yüz yirmi beş.
Hadi bakalım.
Hmm.
Bak da oku. Heh.
İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsin. Yanıcı okumaktır. Sana diyor buna ha. <laughs>
<laughs>
Kim bu Yunus Emre?
Yunus Emre bu iki yüz liranın arkasında olan adam değil mi ya?
Yok daha neler işte, kimi paradan, kimi yaradan, bu da okuldan işte.
Yapmayın abi ya. Adam Türk tasavvuf edebiyatının en büyük şairlerinden.
Allah Allah.
Aynen. Binlerce şiiri var. Dergaha kırk yıl odun taşımış.
kırk yıl.
kırk yıl dergaha.
Aynen.
Niye?
Yani kimi hakkı aşkından diyor, kimi de Tapduk Emre'nin kızına olan aşkından diyor.
Allah Allah.
Allah Allah.
kırk yıl.
O kadar.
Ya benim de uykum geliyor. Ama şiir güzeldi. Bir tane de okusana, ninni gibi geliyor bana.
Ha. E bir tane daha sayı söyle.
Vallahi oku bakalım.
yüz seksen iki olsun.
yüz seksen iki.
Bak bakalım. Ama ben şahsen kırk yıl bir kız için odun taşımam abi ya.
Kim taşır abi ya? kırk yıl iyi ya.
Vallahi iyi sabır.
E okuyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Ben bu cihana gelmeden sultanı cihandaydım. Sözü gerçek hükmü revan, ol hükmü sultandaydım. Halayık bunda
Ah buyurunuz. Destur verirseniz bir sualim olacaktı.
Buyurunuz.
Buradan geçirdim. Yerde bir elma gördüm ve yedim. Bu bahçenin sahibi siz iseniz helallik istemeye geldim.
Ben değilim.
Kimdir peki bilir misiniz?
Bir elma için helallik almanıza gerek var mıdır? Bilemedim.
İzinsiz alıp yediğim için kesinlikle gerek vardır.
İsterseniz ben ileteyim helallik istediğinizi.
Kendisi buralarda mıdır? Buralardaysa eğer ben kendim almak isterim.
Burada değil, dergahtadır. Tapduk Emre'dir buranın sahibi.
Bak sen şu Allah'ın işine. Tevafuk olmuş. Eyvallah. Ben kendisini tanırım. Dönüşte helallik isterim. Sağ olun. Esselamun aleyküm sultanım.
Ve aleyküm selam Yunus'um.
Hayırlı akşamlar olsun sultanım. Bir maruzatım vardır.
Öyle mi? Gel buyur otur Yunus'um. Hayrola Yunus'um?
Sultanım. Ben yine her zamanki gibi odun toplamaya giderken bir bahçenin yanından geçtim. Yerde bir elma gördüm. Nefsim dayanamadı. Ben de aldım o elmayı yedim. Sonra öğrendim ki o bahçe sizin bahçenizmiş. Bundan dolayı helallik istemeye geldim.
Elma için.
Evet.
İyi de Yunus evladım. O elmadan aslında insanlar yiyebilir. Yani kuşlar, karıncalar, insanlar yiyebilir. Hakkım helaldir onlara.
Olmaz sultanım. Ben bunun öbür dünyada hesabını veremem. Siz yine de bana hakkınızı helal edin.
Ya yine de helallik istersin demek.
Evet sultanım.
Peki. Yunus evladım. Seni uzun zamandır beri tanırım, bilirim. Lakin bir huyunu daha öğrenmiş oldum. Fakat sana hakkımı bir şartla helal ederim. Benim ama sakat bir kızım var.
Onun evlenmesini görmek isterim. Eğer sen kızımla evlenmeyi kabul edersen hakkımı sana helal ederim.
Sizin kızınızla evlenmek benim için büyük bir lütuftur sultanım.
Benim nazarımda tamamdır. Fakat yine de bir kızımın fikrini öğrenmek isterim. Bir ona sormak isterim. Onu bir çağırtayım buraya. Durumu kendisine anlatıp kendisinden cevabı birlikte duyalım.
Tamam sultanım.
Evladım, bal kızımı buraya çağırtır mısınız?
Değil, güft ile kelamdaydım, hem bunda hem andaydım.
Evet.
Ne oluyor Ali?
Hayırdır?
Rüyamda Yunus Emre'yi gördüm.
Ne?
He?
Yunus Emre bendim hatta. Sen de Tapduk Emre'ydin.
Yok daha neler. <laughs> O da olacak, bu da bal kızdır. <laughs> Estağfurullah ya, ne diyor bu ya? <laughs>
Ya gerçekten gördüm diyorum size. Hatta kırk yıl dergaha ben odun taşıdım. Hem aşk için hem hak için.
kırk yıl. İki saniyede. <laughs> İki şiir okuduk, adam uçtu gitti ya. Vallahi sen bizim bölüme gel. İki dakikada derviş olur bu. <laughs>
Abi gördüm diyorum ya. Hem bunda hem andaydım.
Ya bırak, deminden beri buradaydın. <laughs>
Ne diyorsun sen ya?
Tövbe estağfurullah, vallahi
İki şiir okuduk
Vallahi ya
billahi ya.
Yunus'u
uçtu gitti ya.
Harbiden ya.
görmüş de kendim Yunus'uysa sen Tapduk Emre'ymişsin. Bu hiç Tapduk Emre gibi duruyor mu bu?
Ben ya tatlı geldi.
<laughs> Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar.